Cümlede selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar geçen sene uçurduğumuz bozduman dişinin direkt yavruları. Kuşlar yarım iki üç dört beş yapmaya başladı. Kuşların ikisi de erkek herhalde arkadaşlar. Kuşlar biraz ince tüyde. Almak isteyen alsın, kaçırmasın arkadaşlar. on numara kuşlar. Kuşlar gözüktüğü gibi. Annesi doksan sekiz nokta sekiz puan aldıydı arkadaşlar. İzleyen, bizi takip eden zaten biliyor. Kuşlar gözüktüğü gibi arkadaşlar. İkisi de erkek. Kuşları beğenmeden geri alırım. Sıkıntı yok. Kuşlar biraz tüydü arkadaşlar. Takım takım çıkartacağız. İsteyen arasın arkadaşlar. Numara bırakacağım. Evet arkadaşlar, bir çift kirli dişili erkekli. Amca yiyen. Kuşlar on numara. Kuşların devamı uçtu arkadaşlar. Oynadı, görev yaptı. Kuşlar hiç uçmadı. Direkt damızda atıldı. Kuşlar gözüktüğü gibi. Tip, paça, fizik. Biraz ince tüydü arkadaşlar. Kuşlar gözüktüğü gibi on numara. Evet arkadaşlar, böyle bozak kuyruk dişi, gök kuyruk erkek. Kuşların tip, paça on numara. Kuşlar gözüktüğü gibi. Kuşların tipi paçası on numara. Kuşların kasası falan güzel. Kuşlarda ses, tempo on numara. Evet arkadaşlar, bozduman dişi. Kuş tarih arkadaşlar. Kuştan anlayan arkadaşlar baksın. Bir kardeş İstanbul'da uçuyor. Kuşlar gözüktüğü gibi. Erkek tek hazır. Biraz tüydü arkadaşlar. Erkek hazır arkadaşlar. Alan iyi kuş alır. Kuşlar gözüktüğü gibi. İstediğiniz kuşa vurun arkadaşlar kuşları. Evet arkadaşlar, gök kuyruk erkek. Gök dişi, bunlar da çapraz alt üst arkadaşlar. Kuşlar gözüktüğü gibi. Tüy mevsimindeyiz arkadaşlar. Kuşlar alın uçurun. Kuşlar güzel kuş. Fışkırma depar on numara.
Evet arkadaşlar, dumanlı dişi, gökbenekli erkek. Kuşlar gözüktüğü gibi on numara arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte böyle.
Şurada yakala, öbürlerini de yakala getir bunları da çık. Karıştı bilmiyorum ki üç tane mi bulunmadı amına. Ben karıştı.
Eski kuşlar arkadaşlar.
Sen bir tane daha yakala yani.
Arkadaşlar bunlar da erkek. Gök uçtu oynadı. Yerde dönüyor. Takal erkek. Kuşa ihtiyacı olan kaçırmasın kesinlikle. Kuşlarda takla metraj çok uzun arkadaşlar. Kuşlar gözüktüğü gibi. Kuşun her şeyine kefilim arkadaşlar takkalı. Kuşlarda çok uzun metraj var arkadaşlar. Biraz geç başlarlar ama başladım mı da on numara görev yaparlar. Atma, gezme, takla, fışkırma. on numara kuşun kafasında işaretleri falan var arkadaşlar. Gözüktüğü gibi paça takımı falan. Kitap gibi kuş. on numara kuş.
Bunlar da bir bitti mi ora?
Böyle bir çift arkadaşlar. Şu tüy mevsimden dolayı hep gök arkadaşlar. Gökleri çıkarttık hep. Kuşlar biraz tüy de.
Arkayı temizle yanına temizle.
Kuşlar gözüktüğü gibi on numara.
Bura dursun, orayı temizle. Orayı temizleyeceğiz, orayı temizleyeceğiz.
Ya da arkadaşlar böyle kirli erkek. Kuşu alın uçurun, kanat verin uçurun. Kuş ak kuyruk. Kuşun altı üstü her şeyine kefilim. Kuş gözüktüğü gibi on numara kuş. Tip, paça, fizik.
Bak kaleye vurdu. Bozulmanın sakat dışı. Yok oğlum, akşam vurdu amına koyayım. Akşam kuşlar Ben ona dedim ya, bak Murat abi dedim ben kuşlar.
Evet arkadaşlar, erkeğe ihtiyacı olan varsa kaçırmasın, alsın. Kuş gözüktüğü gibi on numara. Direkt bozlardan. Öpez orijinal. Kuşlar da takla çok. Fışkırma, depar, atış on numara. Kuş eke damızlık. Kendisi üç buçuk dört yaşında. Gözüktüğü gibi.
Maskenizi örtün abi, aman kurban olayım.
on numara erkek.
Evdekilerin hepsi hasta, niye maske örtüyor? Sen örteceksin maske.
Gök erkek arkadaşlar. Kuş gözüktüğü gibi. Kuşun paçası maçası on numara arkadaşlar.
Seslendim diye.
O zaman o zaman açarım. Almışlar bunu. Benimle alakası yok.
Evet arkadaşlar, bu da bozkirlerden. Kuşa ihtiyacı olan varsa kaçırmasın, alsın. Kanatları geliyor. İster uçurun ister uçurmayın.
Abi gelecek adam orayı da çalar. Burayı da çalar. Arkayı da çalar. Oğlum benim var da. İçeride ya.
Evet arkadaşlar, duman erkek. Kuşun yavrusu mavrusu uçtu.
Ya bırak ya.
<clears throat> on numara erkek. Kuşa ihtiyacı varsa alsın.
Amına koyayım on tane sana ver.
Evet arkadaşlar, video bu kadar. Her gün video atacağız arkadaşlar. Peş peşe atacağım. Böyle çekip çekip atacağız arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.